Milyonluk hesaplar yönetirken ve yüz binlerce TL satış yaparken edindiğim pazarlama bilgilerini öğrenebilirsin. Şu anda tek yapman gereken bu videoyu atlatmadan pür dikkat sonuna kadar izlemek. Eğer Instagram'da içerik üretiyorsan veya bu işe başlamak istiyorsan şu anda en doğru yerdesin. Burada anlatmaya çalıştığım, Instagram sadece bir sosyal medya platformundan ibaret değil, aynı zamanda sınırsız fırsatlar sunan bir pazar yerinden ibaret. Eğer belirli bir kitleye hitap ediyorsan satabileceğin hizmetin sınırı yok. Her neyse, bu videoda kurmuş olduğum basit bir sistemle vermiş olduğum hizmetimin satışlarını nasıl 10 kat arttırdım, buna değineceğiz. Uygulamalı bir şekilde sana göstereceğim. Kullandığım otomasyon ManyChat otomasyonu. Kısaca özet geçmek gerekirse pazarlama odaklı içeriğimi çektim. Kurgusunu yaptım, editledim, Instagram'a yükledim. Ardından ManyChat altyapısını kullanarak insanlara yorum atmaları karşılığında değerli bir kaynak sundum ve her yorum atana kurmuş olduğum bu ManyChat otomasyonu otomatik olarak pazarlama stratejili mesajımı gönderdi. Aynı zamanda kurmuş olduğumuz bu ManyChat otomasyonu satışlarınızı yükseltmekle kalmayıp videoların etkileşimini de 10 kat arttıracaktır. Tabi burada bunu etkili şekilde kullanmamız gerekli. O halde hemen masa üstüne geçelim. Şimdi kurduğumuz otomasyonun sonuç kısmına gelecek olursak eğitim satışları yaptığım Shopier mağazama hemen giriyorum. Şu anda telefonun ekran kaydı görüyorsun. Şu anda 21 Ağustos'tayız. Saat gece 3. Bugünü seçtim. Yani 12.00'dan itibaren 2000 TL'lik bir satış yapmışım. Şahsen 3 saatte 2000 TL gayet güzel bir rakam. Bahsettiğimiz ManyChat otomasyonu gerçekten büyük bir nimet. Eğer bu otomasyonları etkili şekilde kullanırsan satışlarını yükseltebilirsin. Şu anda 3 saatte 2000 TL'lik bir satışımız var ve daha günün bitmesine çok fazla vakit var. Eğer unutmazsam ekrana bir yere bugünün 24 saatlik satış raporlarında eklerim. Evet, şimdi Google'a ManyChat yazdım ve kendi resmi sayfasına giriyorum. Buradan Get Started dediğinde ana sayfaya atacak. Burada Facebook hesabına bağlayarak kayıt işlemlerini gerçekleştirebilirsin. Yalnız ManyChat ücretli bir uygulama ancak 1000 mesaja kadar da sana ücretsiz mesaj hakkı tanıyor. Yani 1000 kişiye mesaj gönderdikten sonra uygulamayı artık ücretli üyelik satın alarak kullanman gerekli. Çok da pahalı bir uygulama değil. Gayet makul bir fiyata üyelik oluşturabilirsin. Sanırım 1000-1500 TL civarında olması lazımdı ki zaten bu otomasyonu doğru bir şekilde kullanırsan eğer verdiğin üyeliğin parasını çok rahat bir şekilde ilk ayından çıkartabilirsin. Şimdi Instagram'da hizmetine daha fazla ziyaretçi çekmeni sağlayacak ve aynı zamanda da hesabın etkileşimini yükselteceğin bu otomasyonun nasıl çalıştığına geçelim. Evet, şimdi ben hesabıma girdim. Uygulamanın içerisinde birçok farklı satışlarını ve hesabın etkileşimlerini arttıracak mükemmel birbirinden farklı otomasyonlar var. Şimdi hemen buradan kurmuş olduğum ilk otomasyona gelelim. Ben bu gördüğün otomasyonu takipçi kitlemi genişletmek ve hizmetime daha fazla ziyaretçi çekmek için kullanıyorum. Şimdi eğer ManyChat'i hiç kullanmadıysan şu gördüğün ekran sana bir tık karmaşık gelebilir. Lakin birazdan kafandaki o karmaşıklığı tamamen yok edeceğim. Bu gördüğün panelde sadece bilmen gereken birkaç metrikler var. Şimdi Şu anda gördüğün otomasyonun kurulumunu göstermeden önce nasıl çalıştığına bir bakalım. Şimdi kendi sayfama girdim. Burada 356 bin izlenen bir video var. 2000 yorum, 6000 like almış. Gördüğün gibi yorumlarda herkes aynı kelimeyi yazmış. Binlerce aynı kelimede yorumlar var. Toplamda 2000 yorum var ve benim yanıt verdiklerimi saymazsak otomasyon aynı zamanda yanıt vermemi sağlıyor bu şekilde. Bu yanıtları saymazsak aşağı yukarı 1000 yorum var. Evet, videoda insanlara yorum atmaları karşılığında değerli bir kaynak sunmuşum. Anahtar kelimemiz medya. Bir müşteri olarak, bir takipçi olarak buraya medya yazdım. Diyor ki yorumun için teşekkür ederim, butona tıkla diyor. Butona bir kere tıklıyorum. Mükemmel dedi. Ve diyor ki sana kaynağı göndermem için beni takip ettiğinden emin ol. Kaynağı gönder diyorum. Kaynağı gönder dediğimde evet göndermedi çünkü sayfayı takip etmiyorum. Eğer butona bir daha tıklarsam asıl kaynağı yine göndermeyecek çünkü hala sayfayı takip etmiyorum. Hemen buradan sayfaya girip takip et butonuna tıkladığımda ardından mesajlara geri gelip eğer takip ettiysen butona tıkla mesajı var gördüğün gibi. Butona bir kere tıklıyorum ve asıl kaynağı gönderdi. Burada çok sağlam bir takipçi artışı yakalayacaksın. Bu gelen mesajdan da butona tıkladığım zaman zaten hizmetimin bulunduğu web siteye direkt aktarıyor insanları. Bu şekilde hem takipçi kitleni yükseltip aynı zamanda hizmetine daha da fazla binlerce ziyaretçi çekebileceksin. Az önce gördüğüm mesajlaşmanın arkasında burada gördüğün panel yatıyor. Şimdi gelelim bu paneli kendi hesabına nasıl uyarlarsın. Öncelikle otomasyon kısmına geldim. Sağ üstten yeni otomasyon diyorum. Bir tık alta indiğimde follow me yazılı olan şablona bir kere tıkladım. Buradan setup template dediğimde zaten otomatik olarak bize paneli açıyor bu şekilde. Öncelikle karmaşık olarak görüyorsan burayı bilinçaltından tamamen bunu sil. Sadece doldurmamız gereken birkaç şablonlar var. Bunları doldurduğumuzda işlem tamamen bitiyor. İlk baştaki şablona hemen gelelim ve burada buraya anahtar kelimemi gireceğim. Anahtar kelimemiz örnek amaçlı yazdığım için 1 2 3 olsun. Kaydettim. Aynı zamanda new trigger diyerek hem storylerin hem de Reels videoların içinde bu anahtar kelimeyi ayarlayabilirsin. Bir tık yanındaki kutucukta yazman gereken şey yorumun için teşekkür ederim. Ben bunu yazıyorum. Ardından bu mesajın altında çıkacak kutucukta da kaynağı gönder yazıyorum ve kaynağı gönder butonu insanlara bastığı zaman da ardından şurada gördüğüm paneldeki yazı insanların karşısına çıkacak. Bu paneldeki metni tamamen silelim. Yazacağımız şey tam olarak bu. Şu kısmı da siliyorum ve buraya mükemmel, harika gibisinden bir metin yazabilirsin. Tamamıyla senin hayal gücün, senin hizmetin ile alakalı olacak şekilde metinler yazabilirsin. Örnek olması amaçlı bu şekilde metinler yazıyorum. Şimdi bu panelde karşısına çıkacak mesaj takip et çağrısı olacak. Yani takip ettiğinden emin olmayı unutma yazdık. Ardından mesajın altında çıkacak butonda da kaynağı gönder yazıyorum. Kaydediyorum. Şimdi insanlar kaynağı gönder butonuna bastığında eğer ki seni takip etmiyorsa şurada gördüğüm paneldeki metin o kişinin karşısına çıkacak. Burada Yazdığım metin benim bu şekilde. Hay aksi beni takip etmemiş görünüyorsun. Sana kaynağı göndermek için takip et gibisinden bir metin yazıyorum. Ardından buradaki gördüğün görsele de kendi sayfanın görselini ekleyebilirsin. Şuradan çarpıya basıp ardından. Evet, burada kendi sayfamın görselini ekledim. Şimdi mesajın altında bir görsel, görselin altında bir mesaj daha var. Buradaki mesajda eğer takip ettiysen butona tıkla diyoruz. Butonu şu şekilde bir emoji olsun butonumuzda. Butona tıkladığında eğer takip ettiyse şurada gördüğün paneldeki mesaj o kişinin karşısına çıkacak. Lakin eğer takip etmediyse bu gördüğün paneldeki ayarladığımız mesaj tekrar tekrar o kişinin karşısına çıkmaya devam edecek ve takip etmeden hiçbir şekilde senin ona sunduğun değerli kaynağa ulaşamayacak ve burada onun seni takip etmesi zorunlu hale geliyor. Hem hizmetine ziyaretçi çekmiş oluyorsun, aynı zamanda da takipçi kitleni de çok fazlasıyla yükseltebiliyorsun bu durumda. Şimdi bu panelde bu şekildeydi. Burayı da ayarladık. Ardından üstte gördüğüm panel asıl kaynağın izleyiciye gideceği panel. Burada da artık asıl kaynağı gönderebilirsin. Yani online hizmet veriyorsan online hizmetinle alakalı bilgiyi veya bir ürün satıyorsan ürün hakkındaki bilgiyi gönderebilirsin. Benim verdiğim hizmet ile alakalı buraya metnimi yazdım. Ardından aşağıdaki butona da tıkla ve bilgi al gibisinden bir yazı ve web sitemin linkini de ekliyorum. Bu kadardı. Bu kadar basit panel, bu kadar basit bir sistem. Otomasyonu tertemiz bir şekilde kurduk. İlk baktığında biraz karmaşık gelebilir ama zaten işin içine girdiğinde ne kadar basit ve pratik olduğunu anlayabiliyorsun. Ardından sağ üstteki Set Live butonuna tıkladığın zaman da otomasyon yayına girmiş olacaktır. Yani kurulum kısaca bu şekildeydi. Bu uygulamanın içerisindeki en etkili otomasyon bence tam olarak bu. Zaten bahsettiğim gibi uygulamada satışlarını ve hesabının etkileşimlerini arşa çıkartacak birbirinden farklı otomasyonlar var. Videonun ilerleyen dakikalarında birkaç otomasyon kurulumlarını daha göstereceğim. Uygulama sadece gösterdiğim bu otomasyondan ibaret değil. Aynı zamanda bakın içerisinde satışlarını ve hesabın etkileşimlerini zirveye çıkartman için birçok farklı kurman gereken otomasyonlar bulunmakta. Diğer otomasyon kurulumlarını akademide eğitim setimin içerisinde daha kapsamlı bir şekilde değiniyorum. Tüm otomasyon sistemlerini nasıl optimize ettiğimi gösteriyorum. Aynı zamanda akademinin içerisinde sıfırdaki bir insanı baz alarak Instagram'da yükselip satış yapması için gerekli tüm bilgiler bulunmakta. Eğer ilgini çekiyorsa açıklama kısmına bıraktığım indirimli linkten akademiye göz atabilirsin. Ben şu ana kadar videolarımda hiçbir şekilde profilimdeki linkten hizmetime insanları yönlendirmiyorum. Tamamıyla kurmuş olduğum ManyChat mesaj otomasyonu ile hizmetime ziyaretçi çekmekteyim. Yani burada hem insanlarla mesajlaşman daha fazla güven veriyor ve hizmetine bu otomasyon sayesinde daha da fazla ziyaretçi çekebiliyorsun. Mesela hikayene gelen yanıtlara otomatik olarak yanıt verebileceğin bir otomasyonun kurulumunu daha göstereyim sana. Hemen buradan yeni otomasyona tıkladık. Burada çıkan şablonlardan Create Story yazana tıklıyorum. Setup Template dedim. Bunun kurulumu daha da basit. Ben genelde bu otomasyonu takipçilerime ücretsiz kaynaklarımı göndermek için kullanıyorum. Soldaki şablona tıkladım. Buradan ayarları bozmayın. Burada anahtar kelimemi giriyorum. 1 2 3 olsun örnek amaçlı kaydettim. Bu kısma geldiğin zaman da şunları kapatabilirsin.
Bu şekilde. Bu kısmı siliyorum. Alttaki şablonu. Bizim işimiz buradaki şablonda. Buraya da artık göndermek istediğin metni, hizmetinle alakalı olabilir, sattığın ürünle alakalı olabilir. Tamamen sana kalmış. Yazmak istediğin metni bu şekilde yazıp hizmetine veya ücretsiz olarak verdiğin bir kaynağa daha da fazla müşteri çekebilirsin. Şurada gördüğün kısımda buton oluyor. İnsanlar bu butona tıkladıklarında onları istediğin yere yönlendirebilirsin. Bakın zaten burada web site URL'yi yapıştırıyorsun. Ardından butona tıkla gibisinden de bir eylem geçirici yazı, herhangi bir yazı yazabilirsin. Bu basit, bu şekilde bir otomasyon. Zaten sağ üstten set live'a tıkladığın zaman da gördüğün gibi otomasyon direkt yayına giriyor. Bu arada bahsettiğim bu story otomasyonunu da genelde ben ücretsiz kaynaklarımı vermek için kullanıyorum. Yani burada ücretsiz kaynaktan kastım mesela geçenlerde insanların video etkileşimlerini arttırması için kanca cümlesi örnekleri vermiştim. Eğer Instagram'da danışmanlık, eğitim seti, e-kitap, koçluk gibi buna benzer hizmetler veriyorsan gösterdiğim bu otomasyonları sadece hizmetini tanıtmak için değil, aynı zamanda da ücretsiz kaynaklarını izleyicilerine vermek için de kullanabilirsin. Bunu yapman verdiğin hizmette gerçekten işinin elli olduğunu potansiyel müşterilerine kanıtlamış olur. Hani bunun için arada bir ücretsiz kaynak vererek yaptığın işte gerçekten iyi olduğunu insanlara kanıtlayabilirsin. Çünkü hani bir kişi senden bir ürünü satın alacaksa zaten önce güvenilirliğine bakar, ardından da verdiğin hizmette ne kadar iyi olduğuna bakar. Bunun için ücretsiz kaynaklar vererek işinde iyi olduğunu kanıtlaman potansiyel müşterinin senin hizmetini satın almasına daha da fazla teşvik etmiş olur. Evet, videom bu kadardı. Umarım senin için yararlı bir video olmuştur. Bu tarz bilgilerde daha fazla video istersen bunu yorumlar kısmında belirtebilirsin. Artı olarak da eğer kaliteli bir çevre edinmek istersen, bu işi daha iyi kavramak ve bu işi sürdüren arkadaşlıklar kurmak istersen de açıklama kısmından Discord sunucuma da gelebilirsin. Eğer Instagram'da yükselip satışlarını arttırıp gerçekten burada etkili bir varlık göstermek istiyorsan seni kurmuş olduğum bir akademinin içerisine davet ediyorum. Şu anda 2500'den fazla üye bulunmakta. Yeni videolu eğitimler eklendi. 7/24 canlı destek ve her hafta akademiye katılanlara özel toplantılar yapıyoruz. Açıklama kısmına bıraktığım indirimli linkten akademiyle alakalı tüm detayları görebilirsin. O halde kendine iyi bak, bol kazançlar. Görüşmek üzere. Instagram'da Reels videoları ile organik olarak milyonlara ulaşmanın tüm stratejilerini 7 farklı madde halinde işleyeceğiz. Aynı zamanda sistemin işleyişini daha da iyi kavrayabilmen için örnekler üzerinden de ilerleyeceğiz. Şimdi burada 7 farklı madde var gördüğün üzere. İlk olarak